Ben kendim Dersimliyim. Seyit Rıza'nın torunuyum. Yıllardır bu halkımız acılar içerisinde yaşıyor. Artık bu acılara dur demenin tek yolu HDP'ye oy vermek. Kendim şiir de yazarım. Yarı şairim de sayılır. Bu konuda bir şiir de okumak istiyorum. Tacı tahtı neylesin bu kulun? Bir kulun eder mi bin kulun? Ne yapsa boş, ne dese dolu bu savaşı bitirmeye, bu sessiz sensiz kulun. Artık bu sessizliğe, bu suskunluğa son vermenin tek yolu HDP'ye oy vermekten geçiyor. Eşit birey olarak yaşamak istiyorsak, özellikle kadınlar, görüyorsunuz bu son dönemlerde kadınların uğradığı şiddeti çok acı verici. Özellikle devlet politikaları buna daha çok izin veriyor. Bunlara son vermenin tek yolu HDP'den geçiyor. Eşit birey olmak istiyorsa kadınlar, bu ülkede sesini duyurmak istiyorlarsa, eşlerinden dayak yememek istiyorlarsa, her alanda boy göstermek istiyorlarsa ve yollarının açılmasını istiyorlarsa tek yolumuz HDP'ye oy vermek. Yani başka çaremiz kalmadı. Lütfen artık bu acılara son verelim. Her gün bir yerde gençlerimiz katlediliyor. Kadınlarımız işkencelere maruz kalıyor. IŞİD tarafından satılıyoruz. Yeri gelince namustan en çok bahseden biziz. Ama bugün namus günüdür. Lütfen namusumuza sahip çıkalım.
Çok teşekkür ediyoruz.